Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Bu kanalda ilk defa geliyor. Aslında ben bunu bilgisayardan e, şey yapmak isterdim. Size e, çekmek isterdim ama bilgisayardan yapamadım. Paralı falan diyor, hiçbir şey anlamadım. Ben de telefondan yüklemek istedim yani. Neyse başlayalım. Yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde. Ne? Çöplüğüm neye bulaştığını farkında. Anlamadım, ne diyorsun? Olmaz. Bariz değil miydi? Peynirli pizza yapışını görelim bakalım. Soslu ve peynirli altı dilim. Tabii. İlk olarak hamuru açalım. Onu biliyoruz. <laughs> Hadi pizzaya sos koyalım diyor. Peynir için de aynısını yapalım. Tamam, okey. <clears throat> Şimdi böyle alıp buraya koyuyoruz. Evet, şu an fırından geçiyor arkadaşlar. Geçiyor fırından. Evet, şimdi alıp buraya koyuyoruz ve altı dilim ayırıyoruz. Böyle. Böyle bir de çarpı. Hop, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu kutuya koyuyoruz. Ve al bakalım beğenecek misin? Mükemmel diyor. Teşekkür ederim. Hayatımda gö... Ne? Anlamadım, mükemmel diye. Hiç beğenmedim diyor. Bir pizza istiyorum fakat o sosyetik malzemelerine hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Aferin sana. <laughs> Tabii. Şimdi buraya koyuyoruz. Hop bak sosumuzu. Hop bak ne ya? Sosumuzu şey yaptık, döktük. Şimdi peynirimizi de koyuyoruz. Güzel bir şekilde. Şimdi hemen fırına alalım. Ha, ben mi kaydıracağım ekranı? İnanmıyorum. Şimdi alalım bunu. Bir. Bir dakika. iki, dört, altı. Evet, oldu. Şimdi kutuya koyuyoruz.
Al bakalım. Harikulade. <laughs> Şimdi üçüncü kişimiz geliyor. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Bebe dilimleri görmek istemiyorum mu? <laughs> Anlamadım ama olsun. Şimdi sosumuzu ve peynirimizi dökelim ilk olarak. Evet, sosumuzu koyduk. Şimdi peynirimizi koyalım. Bakayım ne diyor? Peynir bize güzel. Benim sucuk. Sucuk da istiyormuş bu. Malzeme eklemek çok yok, boş ver. Aha, bana şey gösteriyor. Teşekkür ederim. Ay, hep yamuk yumuk koydum. Ne yapabilirim? Bilgisayardan oynamıyorum ki. Tamam, bu kadar yeter. Evet, şimdi. Şimdi fırından geçiriyoruz. <laughs> Ay ya, ekran kendi kaymasını bekliyorum. Da o kendi kayamaz ki. Şimdi. Hop. iki, dört, altı. Kutuya koydum. Ve şimdi al. Vay be, bu gerçek bir pizza. Teşekkür ederim. Dermişim mi? Asla usta. Gerçekten kalbimi çok kırıyorsun. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ki de, çok tatlısın. Sucuklu diyor. Sadece sucuk değildir. Ay. Sos. Peynir. Ve sucuk. Öyle demişti değil mi? Bakayım. Merhaba, bir sucuklu alabilir. Evet. Allah, hep yamuk yumuk koydum ama. Ne yapabilirim arkadaşlar? Telefondan oynayınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bilgisayardan oynamıyorum. Ama bilgisayardan da gelebilir yani. Deneyeceğim. Hop. iki, dört, altı. Al bakalım. Vay vay. Vay be. Vay vay değilmiş.
Seni sevmiyorum ben. Kusura bakma ama ben seni hiç sevmedim. Şişko patates. <laughs> Hep bana kötü davranıyor. Aha, bininci gün bitti. Ne? on lira mı sadece? İnanmıyorum. Yükseltmeler. Ücretsiz. Sonraki güne bastım. Haber. Pizza haberi. Pizzanın içinde pizza kelime... Ne? Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Kim? Bir başka haberimizde beş malzeme festivalleri yaşla <laughs> yaklaştıkça milletçe müşteriler midelerini muhteşem malzemeler için hazırlıyor. Mezelermiş pardon. Son olarak yemek severler herkes için mükemmel pizza mottosuyla açılan yeni pizzacıyı dolup taşırdı. Alicante'nin tahtı sallantıda mı? Bunu ancak zaman gösterebilir. Geç geç ya. Geç. İstemiyorum. Hmm, daha sonra. <laughs> Şimdi reklamı izleyemem. Evet. Selam, yeni fırın hızlandırıcının hayırlı olsun. Şirket beni sana öğre- öğretmem ve doğru ve doğru çalıştığından emin olmam için beni yolladı. Teşekkür ederim. Hadi bakalım bana bir peynirli pizza hazırla da fırın hızlandırıcının nasıl harika bir şey olduğunu gör. Tabii. Fırınını yağla. Şimdi. Hop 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 hop. Bir dakika. Sos döktük. Peynir de yaptık. Peynirli demişti değil mi bu? Tamam. Güzel. Evet. Ay ben ya kaymasını bekliyorum. Allah, ben mi yapıyorum şimdi? iki dört altı. Şimdi böyle kutuya koyalım. Al. Nasıl ama kullanmayı öğrendiğine göre doğru zamanda kullandığından emin ol ve o pizzalara günlerini göster. <laughs> O pizzalar günlerini göster. Eee, sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Sossuz ve peynirsiz. Sos da yok. <laughs> İnanmıyorum.
Ya ben bunu ne yap, ne yap, nasıl yapacağım? <laughs> Kafama göre koydum. Evet. Böyle istiyormuş. Gerçekten bunun tadı olur mu yani? Sossuz bir pizzanın tadı mı olurmuş? Buna mı basacağız? Ne yapacağız? Evet. iki, dört, altı. Ay nereye götürüyorum? Kutuya koyduk. Keşke bu pizza hiç bitmese. Ay canım benim. Gelirsin bir daha alırsın. Merak etme, ben sana bedava veririm. <laughs> Et ve peynir. Sos yok, balık yok. Tabii. Balık mı? Ne balığı ya? Bir dakika. Et mi? Peynir mi? Et. Ne diyor anlamadım ki. Ay bizde et yok ki. Var mı? Yok. Ya bizde yok ya. Ne yapıyorsun? Maalesef bu böyle yapayım. Dur bir dakika, gel gel. Kesinlikle beğenmeyecek ama olsun. Peynirli yaptım. iki, dört. Altı. Arkadaşlar ben de et olmadığı için yani öyle yapmak zorunda kaldım. Yeteri kadar sucuk yok. Özür dilerim. Sucuk mu? Sen sucuk istemedin ki, o et demişti. Bir sucuklu pizza satın almak istiyorum. Tabii. Sucuklu pizza. Ab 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 ab. Hoppa. Bunu kafama göre koyu, koyuyorum da acaba bir şey olur mu ki? Neyse. Evet. iki, dört, altı. Aa, saat dokuz mu olmuş? Al bakalım. dokuz, onda dokuz verdi. Neden? Hmm, ne güzel kokuyor. Benim bu tatlış küçük kaktüsümü harika kokulu aromatik pizzalarından biriyle takas etmeye ne dersin? Ne?
Bir dinle ama delirmedim. Bence bitkiler pizzacına yeni müşteri, yeni müşteriler çekebilir. Hmm. Sucuklu lütfen. Tabii. Sucuklu istedi. Sucuklu istedi. Sucuklu. Hoppa. Birazcık daha mı sucuk koysak ne? Neyse ya, bu sefer de beğenmez. Şimdi. Evet. Hep şu ekranı kaydırmayı unutuyorum. Evet, bakalım pizzamızı beğenecek. Ay, beğenecek mi? iki dört altı. Aman Allah'ım, bu neydi öyle? Devamlı müşterinin bundan sonra kaktüsüme iyi bak. Aha. Kaktüs verdi. Galiba ikinci gün gün mi? Gün <laughs> vallahi konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. yirmi dolar kazanmışız. yirmi lira. Yani yirmi dolar. Yani yirmi kar. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Üçüncü bölüm. E, ay üçüncü bölüm ne ya? Gün üçün de gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.